Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta conconcraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce bu videoya tam kırk beş bin like istiyoruz değil mi? Chat kaç kaç elli bin diyen var, arttıran
elli bin, elli bin,
kırk beş bin like
değil. <laughs> Emad diyormuş. <laughs> Ben de tahmin ettim Emad olduğunu.
Emad diyormuş.
Abi elli bin, kırk beş bin fark etmez. Çünkü bu videoya gençler gerçekten hem e, buradaki kadro olarak da çok uğraşacağız. E, bundan öncesinde de birazcık uğraştık. Biraz arama tarama geliştirme şeyleriyle oldu. Ve onları şu anda ekranda görebilirsiniz.
Evet.
Şimdi vay burada döner dönüyor. Her neyse. Şimdi gençler tekrardan e, bu gerekli malzeme <laughs> gerekli malzemelerin hepsini geldik buraya topladık. Şimdi altın için gençler yani altın farmı için, sınırsız altın farmı için gerekli malzemeleri e, burada topladık. Herkes
Ne?
Sınırsız altın farmı mı?
Ne?
Herkes yerinden tuttu. Evet, haberiniz yok mu?
Altın mı?
At bakayım. Abi şimdi e, gerekli malzemelerin hepsi dediğim gibi gençler bu şalkırın içinde, bunları böyle bir koyalım. Evet, herkes.
Aa, yumurta yumurtaları koyuyorum.
Tam yumurtaları yumurtaları fırlat fırlat.
Yumurtaları koyuyorum o şuraya.
Of, dokuz tane yumurta.
Aa, şalkırlara bak, benim hiç yok.
Bak kardeşim,
Oha
Bunu da bu kadar.
ekranı şuraya göster.
oha.
Şunu açsana.
Tamam.
Ha canım arkadaşım bak senin için neler magmalar koydum.
Ne koydun ne? Heh.
Allah'ın cezası şunun içine alsak.
Yetiyordu zaten, zaten yetiyordu ama olsun, teşekkür ederim topladığın için.
<laughs> Sana ihtiyacım yok zaten.
Ben video öncesi gideyim uğraşayım arkadaşım için. Yazıklar.
Yazık be.
Gençler bu arada siz de bu farmı yapmak istiyorsanız açıklama kısmına e, gerekli malzeme listesini bırakırım.
Emat balları.
Ekrana da yazabilirdim ama e, bunu ben bir videodan izleyerek yaptım. Mesela adam ekrana yazmış. Ben videoyu açtım, öyle bırakmak zorunda kaldım. Siz öyle kalmayın. Ben size direkt not halinde veririm onları.
Aynen. <laughs> Kopyala yapıştır.
Yani daha başarılı. Allah yanıyordum. Tamam tamam tamam. Şimdi e, siz beni takip ettiniz de biz bir tık
Oğuz ne yapıyor?
Halkı için sürünüyor galiba.
yanlış geldik arkadaşlar.
Yanlış yere geldik.
<laughs> Evet, bir tık yanlış.
Ama burayı buradan buradan çıkmıştık.
Aa!
Kliple göster.
Ve bu arada pilot şapkamı takmazsam olmaz. <laughs> Bu kim bu semtin pilotu? Kim bu mahallenin pilotu? Kim bu şehrin pilotu?
Pilot, pilot
Bir Sabiha
Ben!
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Gökçen, iki Oğuz Aslan.
Mesela biz yürürken sen uçacak mısın?
<laughs> sen sen git. <laughs> Ha.
Tabii ki de öyle bir saygısızlık yapmayacak galiba
Senin kafanı kırarım ha.
Sen
yani.
Yapmaz tabii ki
necisin?
Artist.
de.
Emad sen necisin?
Ya.
Boş gezenin boş kalfası.
Kardeşim ben bu köyün, ben bu köyün en bak ama dinlemiyorsun bak.
Boş gezenin boş kalfası. <laughs>
Ben bu köyün en önemli bak.
Tabii. Köyün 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 maskotu.
Haritalarını teslim etti mi Emad?
<laughs> Hadi gidelim. Bu arada şey neydi? Ee, John John ilk başladığında sevindim. Yakında bir köy buldum. Burayı böyle bir sahiplenmeye çalıştım. Sonra ben de unuttum burayı.
Aa kanka buradan Elitra'yla geçsene.
Aa, ne, ne
Oğuz'un Oğuz'u.
<laughs>
Geçemez,
neden neden
Yapmazsan
<laughs>
olmasın?
olmaz.
geçemez, geçemez.
Geçemez, geçemez, geçemez,
Bak siz ya oğlum bana bu pilotlu
Geçer ya.
Geçemez,
geçemez.
bak bana bu pilotluğu boşuna vermediler.
geçemez.
Bak iyi izle, böyle geçeceğim.
Bir dakika, bir dakika, bir
Son hızla, son
Uçacaksın.
dakika geçme.
Ben verdim.
hızla geçeceksin.
Uçacaksın.
Geçme, geçme, geçme.
Bak son hızla geçeceğim.
Geçme bir dakika.
Niye geçmeyeyim?
Bir, bir uç havada, bir uç, bir uç, bir uç, bir uç.
Uçuyorum hadi, uçuyorum hadi çabuk, harita gitti.
Bekle, bekle. Dur, dur gitmedi.
Oğlum yok oldu, aşağıyı görmüyorum şu an, çabuk.
Ah ya tam geçmeye çalış. Olmadı ya. Tüh.
Bir şey değil mi?
Çalış tamam.
Bak bak bak.
Ha oldu.
Bak geliyorum.
Hadi geç. Çabuk hızlı geç.
Hadi.
Çabuk.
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 Geliyorum.
Çabuk.
Geliyorum.
Çabuk.
Ay yakmışlar. Yakmışlar. Lan kapatmışlar.
<laughs>
Lan, lan. Oh geçtim bu arada.
Oo geçti.
Hop bir daha geçtim.
Oha bir şey diyeceğim. İki ateşin arasından geçti.
Altından da geçtim. Ya arkadaşlar.
Oo ince aralıktan geçti.
Kanka.
Beni boşuna pilot
Bot
Nesin sen?
yapmadılar bu semtte, haberiniz olsun.
Pilot.
Ben buraya niye semt diyorum?
Helal olsun.
Bot Pilot aslan mısın sen lan? Bot Pilot aslan.
Ben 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 şeyim neydi?
<laughs>
Kanatlı aslan neydi? Pegasus attı.
Pegasus. Pegasus,
O benim
Pegasus Pegasus
Pegasus.
atımın adı lan.
Pegasus aslan mıydı?
kanatlı olan.
At diye biliyordum ben.
A atla.
Hayır at at. O benim atımın adı hatta.
Hayır. At, kanatlı at.
Harbi mi? Gelin gelin, kara göründü. Kara gel. E, niye bir tek Emad var?
Yupi.
Geliyoruz canım benim.
Ne?
Bir tek Emad var. Aferin oğlum. Sahibini iyi takip etmişsin sen. Aferin. Otur bakayım
Lan senin
Oh
oraya. Emad
burada var ya bir...
hayda.
tamam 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 özür dilerim özür dilerim özür dilerim.
Gel lan buraya.
Özür dilerim tamam tamam tamam.
Kim lan senin sahibin?
Gel Yusuf box ringine he?
O Şşt, Emad.
Yumruklarını konuştur he.
Hmm, ne yapıyorsun oğlum sen? Otur.
<laughs>
Tut, tut.
Tamam tamam.
Oğlum
Hmm.
Koyduğum işarete bak bak koyduğum işarete bak.
ödül maması yok o yüzden.
Oo.
Oo!
<laughs> Buradan da geçtim.
Lan ne yaptın?
Şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz.
Evet.
Bu arada maske ben sana ödülünü vereceğim sonra.
Yani bazı şartlar var. Ölme ihtimaliniz var arkadaşlar. Riskleri göze alıp gitmeniz gerekiyor burada.
Nasıl?
Evet evet yani artık
Aa hadi görüşürüz.
Oğuz söylesin onlara.
buradan geçtiğinizde e, bu dünyanın insanı olmuyorsunuz.
Kaçıyor herkes. <laughs> Görüyor musun?
<laughs> Gidiyorlar.
Haydi abi.
O zaman ben geçerim.
Bak.
Hadi vur abi.
Ben
E
Ya sen
Oğuz
olmadı.
insan değil, biz insan değiliz hatta.
gidiyorsa hemen giderim.
Maskeyle laf atıyordum da. Neyse biz gidelim. İyi videolar.
Teşekkürler.
Haydi.
Hop evet gençler neredeyiz?
Of.
Nether'ın üst tarafına çıktık.
Çok güzel.
Görmüş olduğunuz gibi altın farmını buraya yapacağız. Ee, gerekli malzemeleri de buralara toplayalım. Yangın çıkmış Concon köyünde.
Dünyanın tersindeyiz.
Dünyanın tersi tersinin dünyası ve ters bak.
Tersindeyiz.
Tamam yeter bu kadar. Abi şimdi tamam gerekli malzemeleri burada topladık.
Ne oluyor be?
Yavaştan farmın yapımına başlıyoruz.
Gidip gelmem şart oldu ben. Bistek kalsın.
Aa nereye gitti?
Adı lazım.
Oğlum sandık gitmiş. Lan şimdi gençler buraya böyle katlı katlı sistemler yapacağız. Ee, Çekik zaten buraya bayağı bir yapmış. Yani yapabildiği kadarını yapmış.
Temel attım ya aslında.
Yani evet e, kaça kaçtı Çekik bunlar?
Ya Oğuz her şeyi sen yapıyorsun da niye çekik diyorsun? Allah'ım ya Rabbim, her şeyi ben yaptım.
Va
Çekik atlıyor ben yaptım ya. Çekik sen nasıl bir insansın ha?
Adam iki defa öldü, fark ettin mi?
şey diyeceğim, on ikiye on ikilik bir alanda yapıyorduk değil mi bunu? on iki x on iki.
Evet o on iki on iki şeylerin arasında olacak galiba. Altı herhalde maske doldurdu sen gelene kadar. Onları şey yapıyor.
Hı hı.
Aynen birazcık doldurdum. Alaks.
<laughs> Düşünsene bu kadar yapıyoruz, hiçbir şey spawn olmuyor. <laughs> Evet gençler uzun saatlerin ya da dakikalarla uğraştığımız e, farmımız sonunda bitti. Ben e, kendi isteğimle, hatta dur şu, şu portal <laughs> biraz kötü durmuş böyle.
Günler günler.
<laughs> yeni, yeni tıraş olmuş gibi duruyor baksana. Pardon.
E?
<laughs>
Aynı ters maske gibi canım arkadaşım.
Ha, e, obsidyen
Oho, devam et.
Ben yeni tıraş oldum oley.
ob, Obsidyen, obsidyen bir tık yetmedi. Ben böyle biraz gaza gelip fazla büyük yaptım. Her neyse, şimdi gençler farm yaptık. Normalde böyle üç dört tane merdiven vardı. Herkes bir yerden çıkmış, işte tırmanamamışız vesaire vesaire bir şeyler olmuş. Vay, tahtalar mahtalar ha.
Ya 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 işte işte.
Bak bak, hatta bak bak daha tatlı gözüken bir şey yapalım. Bence taş değil de bak bu magma blok kullanabiliriz.
Magma bloğu görmek istemiyorum bir süre.
Ha, öyle mi? Tamam tamam.
Aynen, ben de görmek istemiyorum.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Evet gençler, şimdi e, burayı ben kendi isteğimle, hani normalde bir yol falan yapacaktık. Ama dedim hani bu farm zaten benim ve e, şehirde, daha doğrusu köyde elitresi olan bir tek ben olduğumdan ötürü.
Kimse gelemesin diyerekten bütün yolları bana kırdırdı.
Evet yani birazcık birazcık öyle olmuş olabilir.
Zaten bu kadar yolu senin farmını görmek için gelen varsa ben zaten bir şey demiyorum.
<laughs> Ya değil mi? O da o da doğru, o da doğru.
Yakın aslında, yakın aslında.
Şimdi dur bakayım. Ee, bu arada şalkırlara artık şu eşyaları koyayım. Benim envanterim çok fazla dolmuş. Ha, koyamıyorum. Yükseklik sınırı var. Her neyse, evet gençler, görmüş olduğunuz gibi farmı bitirdik. Ben size hemen ufak bir detaylı anlatayım. Şimdi abi bu camları koyma sebebimiz e, bu yaratıklar dışında hani e, gaz falan spawn olmasın diye böyle böyle. Bu da dekorasyon herhalde. Bizim izlediğimiz videoda böyle yapılıyordu. Her neyse, e, onun dışında abi dört katlı on ikiye on ikilik e, magma bloklar kullandık. E, aralarına, yani tam katın olduğu hizaya, ya tabi bu kat sayısını siz isterseniz arttırabiliyorsunuz. E, aralara da abi şöyle göstereyim.
Yandan bakarak şey yapması peki.
Yumurtalar yumurtalar koyduk. Şöyle. Evet, yumurtalar koyduk. Bu yumurtalara gelecekler ve aşağıya düşecekler. Aşağı düştüklerinde hunilere doğru zaten öldüklerinde altın parçaları ve çürük etler bizim olacak. Abi farmın çalışması için de gelip burada hop çıktık çıktık çıktık. Evet, A F K bıraktığımızda altın farmımız hazır olacak. Ee, normalde böyle çok fazla farm şeyleri yapmadığım için e, çok fazla e, detaylı anlatamamış olabilirim. E, bu farmı deneyip de soruları olan arkadaşları yorumlara bekliyorum. Anlatmayı unuttuğumuz bir şey var mı dostlarım, canlarım, ciğerlerim?
Evet, bize vermediğin maaşları konuşabiliriz.
Eh, evet, onu söyleyecektim.
Aynen.
Ee, size çok bir şey veresim yok da Hilal'e ben herhalde e, bir saatlik biz ne, ne veriyor?
Ya kanat veriyor bana. Bir saatlik ne? A F K kalma hakkı mı?
Yok, bir saatlik A F K kalıp bütün altınları sana verebilirim. Belki de iki saat de olabilir, bilmiyorum. Ee,
Peki kanka ben o kadar, ben o kadar mama
<laughs>
sana sana
bloğu şey yaptım. Ayaklarım yandı bak,
Vay.
Ben o
ayaklarım yandı.
<laughs> Harbi ayaklarım yandı diye.
kadar öldüm, öldüm, dirildim.
<laughs>
on dokuz level'ım gitti.
Farmın olayım, A F K bırak beni. Vay, garip.
O magmaları toplamak için benim canım çıktı. Benim ayakçıklarım yandı.
Bu arada gençler iki bin sekiz yüz iki bin dokuz yüz tane falan magma blok gerekiyor.
Ee,
Ben üç bin tane kastım. Buğra sonra geldi topladı. Ee, <laughs> bunu da söyleyeyim.
Aynen.
Aga be.
Aga be. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi havada bir farmımız var.
Burak üzgün.
Aa, ben düşüyorum. Tamam. Evet. Sizin elitranız yok değil mi? Ben böyle uçunca şaşırıyor musunuz?
Aa nasıl uçuyor bu ya?
kardeşim.
Nasıl uçabiliyor?
Nasıl bir şey ya? Nasıl uçuş ya öyle?
Aa.
Sinek deyip vurasım geliyor da işte.
Aa, Oğuz bir de şeye baksana altına, hani biraz önce bayağı bir doğmuştu ya. Kaç tane düşmüş bak şimdiden bir bence.
Bakayım. Allah.
Ölme ölme.
Bir tane bile düşmemiş.
Durdum.
Farm bozuk çıkmış arkadaşlar.
Orayı biraz genişlet bence.
Dur bakayım.
Rezillik. Bakalım kaç tane kanka?
Şuraya da.
Şurada oğlum dur, şurada bir tane blok kaldı. Şunu da şuradan kırdık. Bakayım. iki altın parçası, altı altın parçası, dört altın parçası. Bayağı az
Bakayım.
Güzel.
çalışıyormuş bu. <laughs> Bir şey diyeceğim, siz bir dünyadan gitsenize kanka.
Güzel güzel ama bir saat diyor.
Bir dünyadan gitsenize.
Aa, kovuyorsun bir de. Burası sana ait bir yer değil, tamam mı? Gidiyorum.
Bir gidin kanka dünyadan, bir test edeyim ben bunu.
Kardeşim. Ünlü Minecraft atası Buğrakhane demiştir biliyor musun? Damlaya damlaya altın olur. Orada sen bekle, A F K kala kala iki altın yaparsın.
Aha aha doğmaya başladılar. İki altın mı? Oha bu ne? Gittiniz mi dünyadan?
Evet.
Oha!
Evet.
Oha!
Galiba chunklardan dolayı bizi orada chunk ettiği için şey yap, spamlamıyordu.
Eyvah! Eyvah! Kanka sana bir şey diyeyim mi?
iki yüz elli
Yemin
Saniyede Saniye evet evet çıktım.
altıya çıktın mı?
Saniyede beş tane beş tane doğuyor. beş tane beş tane doğuyor. Oha süper.
Yemin et Oğuz oraya ortak açmış.
Oo, full verimli o zaman.
Şöyle bir kontrol ediyoruz abi. Yani klasik on iki on iki buraya tabelalar şeyler. E, tek sıkıntı gençler işte bunları koyarken falan zorlanıyorsunuz.
Hmm.
E, ben tek başıma yaparım kafasındaydım ki yapamazmışım. Yapsam da herhalde iki saatim üç saatim alırdı.
Uzun sürer sadece.
O yüzden maaş vereceksin bize.
Evet Hilal çok yardımcı oldu muhtarım. Normalde ona çok fena salça olacaktım.
Teşekkür.
E, ama üç bölüm daha kendini hayatta tutma garantisi aldı.
Kısmet olmadı.
<laughs> Evet, evet kısmet olmadı.
<laughs>
<laughs> Evet gençler videomuz bu kadardı. Videodaki kankilerimin kanallarına açıklamak...
Bir dakika, hayır video bitmedi arkadaşlar.
Ha bitmedi mi?
Hayır söylüyorum, isimlerimizi karıştırdı.
Bir şey oldu.
Yine beni çekik sandı. Ee, ben yaptım, neyse şimdi bitirebilirsin.
He. <laughs> Çok da
Oğuz.
İzin veriyorum.
<laughs> Deme.
benziyorsunuz ya. <laughs>
<laughs>
Evet gençler videomuz bu kadardı. Ben artık geceleri sabaha kadar altın farmında durup ve sadece oturduğum yerden para kazanacağım. Ah YouTuber olmuşum. <laughs> Evet gençler videomuz bu kadardı.
Oy!
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kendime bir sattım.
Bay bay.
Çok iyi dedi.
<laughs> Yok gençler bu, bu videolar bu videolar ne zor şartlar altında çekiliyor bir bilseniz.
elli bin like, elli bin like.
Şu an dört beş kişi oturduk.
Çocuk iki buçuk saat.
Ya iki buçuk saat ön plan, beş saat arka plan, sonra
Açlıktan ölüyorsun.
Video on beş dakika değil mi? <laughs>
yok öyle <laughs> video on beş dakika çıkıyor maalesef öyle.
Sen öyle. Ayakta çok hastayım arkadaşlar.
Evet kendinize çok iyi bakın.
Like atın ne olur.
Like atmayı unutmayın. Kanalları bu işte taba bastığında burada gözüküyor. Çekik var, Emad var, Buğra var, Ters Maske var. Artık çoğu yoruldum.
Ne güzel
Bunların kanalları
Ben bir milyon oldum.
anlattın öyle ya.
açıklama kısmında. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.